Katıldığı televizyon programında altın ve dolar hakkında açıklamalarda bulunan finans analisti İslam Memiş, yıl sonu altın ve dolar beklentisini açıkladı. Finans analisti İslam Memiş altın ve doların seyri hakkında açıklamalarda bulundu. Türkiye'de kurlar serbest bırakıldı. Geçtiğimiz hafta yeni zamların geldiği bir dönemdi. Yeni haftada da zamlar gelebilir. Vergi gelir artırmak için alternatif olarak görüldü. Borsada yukarı yönlü artışlar oldu. Yabancı yatırımcılarda ciddi bir artış yok. Eylül ayında yabancı yatırımcı gelebilir. Gram altın üç bin lira mı olacak? Doları kurunda gözümüz Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nda olacak. yirmi beş baz puanlık faiz artışı masaya konuldu. Bu gelişmekte olan piyasalar için iyi değil. F E D sonrası dolar endeksi artabilir. Yine gram altın da dolar kurunu takip ediyor. Geçen hafta altının ve gümüşün ons fiyatında baskılanma gördük. bin sekiz yüz altmış dolar destek seviyesi burada çalışacak. Gram altın serbest piyasada bin altı yüz otuz beş civarında seyrediliyor. Altın yıl sonuna kadar bin sekiz yüz lira seviyelerini görebilir. Dolar kurunda da yıl sonuna doğru yükselişler var gibi görülüyor. Yıl sonunda altının gramının şu anki ekonomik koşullarda bazı analistlerin söylediği gibi üç bin olması zor görülüyor. Dolarda yirmi dört lira aşağı yönlü destek, yukarı yönlü de yirmi sekiz lira seviyesi var. Yıl sonu yirmi sekiz lira zor görülmüyor. Altın yatırımcısı uzmanların tavsiyelerini dikkate almaya devam ediyor. Son dönemde hızla yükselmekte olan dolar kuru ve altın fiyatları ile ilgili son değerlendirmeler ve altın için yapılan fiyat tahminleri yatırımcıların önemli takip ettiği konular arasında. Ünlü ekonomist Hatice Kolçak'tan altın yatırımcısını heyecanlandıran bir tahmin daha geldi. Yeni tahminlerini paylaşan Kolçak, gram altın fiyatları ile ilgili yaptığı son tahminlerle tüm dikkatleri üzerine çekti. İşte uzman isimden gelen son tahmin ve değerlendirmeler. Son dönemde dolar kuru ve altın fiyatlarında hızlı bir yükseliş görülüyor. Altın fiyatları ve döviz kurundaki son durum yakından takip edilirken uzmanlardan da yatırımcılara tavsiyeler gelmeye devam ediyor. Son olarak ünlü ekonomist Hatice Kolçak'tan özellikle altın fiyatları ile ilgili önemli değerlendirmeler geldi. Altın fiyatlarında son dönemde görülen yükselişin ardından yatırımcıların kafası bir hayli karışmış durumda. Yatırımcılar, fiyat artışları sonrasında altın alıp almama konusunda tereddüt yaşarken uzmanlardan gelen tavsiyelere önem veriyor. Öte yandan yüksek fiyatlardan altın almak da riskli görülüyor. Altın fiyatları son dönemde yükselişiyle dikkat çekmeye devam ederken yatırımcıların da sıklıkla gündeminde yer alıyor. Altın ve para piyasaları uzmanı Hatice Kolçak'tan da altın fiyatları ile ilgili önemli değerlendirmeler geldi. Altın fiyatları ile ilgili tahminlerini aktaran Kolçak, özellikle gram altın fiyatları ile ilgili tahminlerini aktardı.
Gram altında dört yüz T L'lik bir artış beklediğini aktaran uzman isim, bu tahminiyle yatırımcıları da heyecanlandırdı. Yatırımcının en çok takip ettiği kategoride olan gram altın fiyatlarına değinen ve değerlendirmelerini aktaran Hatice Kolçak, altının gram fiyatının dört yüz Türk Lirası artabileceğini, ons altının ise ilk olarak bir dokuz yüz otuz beş bir dokuz yüz elli seviyelerine çıkabileceğini belirtti. Yatırımcılar için de önemli tavsiyelere yer veren uzman isim, altının gram fiyatının Eylül ve Ekim aylarından sonra yükselişe geçeceği yorumunda bulundu. Eylül ve Ekim aylarına dikkat çeken Kolçak, gram altının bahsettiği tarihlerde bin sekiz yüz ila iki bin Türk Lirası seviyelerine yükselebileceğini kaydetti. Uzman isimden gelen bu tahminler altın yatırımcısını heyecanlandırdı ve yatırımcılar için yol gösterici oldu. Altın ve para uzmanı İslam Memiş, para piyasalarında bu hafta hangi gelişmeleri takip edeceğiz, döviz kurlarında, emtia fiyatlarında neler yaşanabilir? Sorularını cevabını verdi. Borsa İstanbul'un haftanın ilk işlem gününü altı bin iki yüz yetmiş puanla tamamladığını ve yüzde bir nokta otuz beş değer kazandığını belirten Memiş, Borsa İstanbul yüz endeksinde beş bin yedi yüz yetmiş beş bin dört yüz elli tarafından bant arada hala geçerli korumakta. Özellik altı bin iki yüz yetmiş altı bin üç yüz bant aralığında kar satışı gelebilir. Dikkat etmekte fayda var. Dolar, Türk lirası kuru stabil yatay bir seyirde haftaya başladı. yirmi altı nokta sıfır yedi lira seviyesinde şu an itibariyle yirmi beş nokta seksen üç, yirmi altı nokta on yedi bu bant aralığında dengeleniyor ama gün içerisinde yirmi altı liranın altına sarkmak istemiyor. Daha önceki beklentimizi yirmi dört lira seviyesi güçlü destek seviyesiydi. Kısa vadede yirmi beş nokta seksen beş yirmi altı nokta on bu bant aralıklarını takip etmeye devam ediyoruz. Euro, Türk lirası kuru yirmi sekiz nokta altmış dört lira seviyesinden haftanın ilk iş gününü tamamladı. Euro dolar paritesi geçen hafta düştü ve alım fırsatı verdiğini söylemiştim. Beklentimiz bu yıl içerisinde bir nokta on beş bandında Euro dolar paritesinde. bir nokta sıfır dokuz altındaki rakamları alım fırsat olarak görüyorum dedi. Memiş, altın ons fiyatı bin dokuz yüz yirmi üç dolar seviyesinde bugün. Gün içerisinde bin dokuz yüz on iki, bir dokuz yüz yirmi sekiz dolar seviyesinde işlemler gerçekleştirdi. bin sekiz yüz altmış, bin dokuz yüz altmış odaklandığımız bant aralığı burası. Bu hafta bin dokuz yüz dolar seviyesi destek seviyesi, bin dokuz yüz elli iki seviyesi direnç seviyesi. Bu bant aralıklarını bu hafta takip edeceğim ancak bin dokuz yüz dolar seviyesinin altına sarkmalarda bin sekiz yüz doksan beş ve bin sekiz yüz altmış dolar riskleri halen bulunmakta. Yukarıda yükselişlerin devam edebilmesi için ilk önce bin dokuz yüz elli iki devamında bin dokuz yüz altmış seviyesinin üzerinde kalıcı olması gerekiyor. Bu hafta tepki yükselişleri görebiliriz. bin dokuz yüz elli iki dolar seviyesinin üzerinde kapanış göremeyiz diye tahmin ediyorum, şu anda görüyorum.
Gram altın Türk lirası fiyatı ekranlarda bin altı yüz sekiz lira seviyesinde, serbest piyasalarda bin altı yüz yirmi altı lira seviyelerinde. Bant aralıklarına dikkat edin. Serbest piyasa ekran fiyatları ve serbest piyasa fiyatları yine makas aralıkları oluştu. Bu makas aralıklarla lütfen dikkat edin. Makas aralıkları riskin devam ettiğini gösteriyor. Teknik olarak bu hafta bin altı yüz elli lira direncini takip etmeye devam ediyoruz. Aşağıda bin altı yüz on lira seviyesi var, yukarıda bin altı yüz elli, bu banka aralığını takip edeceğiz. Gümüşün ons fiyatı yirmi üç dolar seviyelerinde bugün. yirmi iki nokta yetmiş beş, yirmi üç, on beş dolar arasında işlemler gördü. yirmi üç nokta otuz dolar kritik seviyesi.